Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ey yalnızların kendi başına kalmışların arkadaşı! Ey mutsuzluğa düşmüşlerin yardımcısı! Ey yoksulların zenginliği! Ey zayıfların gücü! Ey fakirlerin hazinesi! Gariplerin sığınağı! Ey tek güç ve kudret sahibi! Ey insanıyla tanınan keremi, sonsuz Rabbim! Efendimiz ve yakınları hürmetine sıkıntılarımızı gider, dertlerimizden selamete çıkar, hastalıklarımıza şifa, rızkımıza bereket ihsan eyle. İnni ve cinni şeytanlarından, nazar ve kem gözlerinden, şer ve belalarından muhafaza eyle. Üzüntü ve kaderden uzak tut. Evimize huzur, ömrümüze huzur ver. Bizi bize bırakma. Bizi nefsimizle baş başa bırakma. Günahlarından muhafaza eyle. Günahlarımızı affeyle. Dünya ve ahiret af ve afiyet nasip eyle ya Rabbi. Nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, dualarımızı izzetin dergahından kabul eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimiz üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.